Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımı ilk kez ziyaret edenler için ben Kaan. Sizlere şu aralar Dinin Kaynağı Nedir isimli video serisi çekiyorum. Bu videomdan sonra o seriye kaldığım yerden devam edeceğim. Fakat Ramazan ayı geldi. Çok şükür bir kez daha Ramazan'a ulaştık. Ben de bu vesileyle Ramazan'a özel video çekmek istedim. Ramazan hakkında doğru bilinen yanlışlarla ilgili video çekmek istedim. Öncelikle Ramazan ayının bütün ülkemize, bütün dünyaya hayırlar getirmesini ben diliyorum. Ve Ramazan Kur'an ayıdır. Bu Ramazan'ın da Kur'an'la bizim tekrar buluşmamıza, Kur'an'la irtibatımızı bir kez daha güçlendirmesine vesile olmasını ben Allah'tan diliyorum. Ve Kur'an'ı anlamadan hatmetmek yerine Kur'an'ın anlamıyla buluşmayı, Kur'an'ı anlayarak okumayı, Allah'ın bizlere söylediği şeyleri anlayıp hayatımıza da uygulamaya vesile olmasını ben diliyorum. Umarım da bu süreç sadece Ramazan'la sınırlı kalmaz. Ramazan'dan sonra da Kur'an'la olan irtibatımız en güzel şekilde devam eder ve bu bağlantımızı hiçbir zaman koparmayız. Bir profesörün çok sevdiğim bir sözü var bu konuda. Benzetme yapıyor. Diyor ki Ramazan ayı bir Müslüman için bir kamp ayıdır diyor. Bir antrenman ayıdır diyor. Asıl diyor maç diyor Ramazan'dan sonraki 11 aydadır diyor. Çok güzel bir benzetme yapmış. Yani Ramazan'da sadece Kur'an-ı Kerim'i okuyup da Ramazan'dan sonra Kur'an'a küsmeyelim. Kur'an'ı bize küstürmeyelim. Kur'an'la olan bağlantımızı her daim sürdürelim. Ve bunu da her daim geliştirelim, güçlendirelim. Bildiğiniz gibi 2020 yılında koronavirüsle Ramazan'a girmiş bulunmaktayız maalesef, ne yazık ki. Umarım bu virüsü bir an evvel yeneriz ve aldığımız tedbirleri de unutmayız inşallah. Diyanet İşleri Başkanlığı da bu konuda bir açıklama yapmıştı, onu okumuştum. Ramazan ayında teravih namazları camide kılınmazsa oruçlar kabul olmaz gibisinden bir şeyler söylemiş bazı kesimde insanlar. Diyanet İşleri Başkanlığı da bunun kesinlikle doğru olmadığını, yanlış olduğunu bildirdi. Çok güzel bir açıklama yaptı. O yüzden de tebrik etmek gerekiyor. Oruç farz olan bir ibadet, evet. Fakat teravih farz olan bir ibadet değil. Camide kılınması gerekli, şart olan bir namaz da değil. Dileyen teravih namazını evinde kılabilir. Ki bu durumda da evimizde kılmak çok daha mantıklıdır. Sağlık açısından bu gereklidir.
Ben Ramazan'la ilgili Kur'an-ı Kerim'de Allah ne diyor önce onu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de oruç hüküm olarak 4 tane ayette geçiyor. Bakara suresinin 183, 184, 185 ve 187. ayetlerinde oruçtan bahsediyor Allah. Orada şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden evvelkilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Yani buradan biz şunu anlıyoruz. Oruç ibadeti Peygamberimizle Hz. Muhammed'le ve Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle başlayan bir ibadet değil. Ondan evvel de var olan, mevcut olan bir ibadet. Ondan sonra şöyle devam ediyor. Oruç sayılı günlerdedir. Bu sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğrunun hakla batılın ayırt edilmesi noktasında apaçık bir delil olan Kur'an'ın kendisinde indirilmiş olan Ramazan ayıdır. İşte Ramazan ayının Kur'an ayı olmasının sebebi de zaten bu. Kadir Gecesi'nde, Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim inmeye başlıyor. Allah'ın insanlara son vahyi yeryüzüyle buluşuyor. Çok güzel bir olay bu, yani ne kadar önemli bir olay aslında. Ve Ramazan ayının da işte dünyanın, yeryüzünün son vahiyle buluşması ayı, bizim de kalbimizin son vahiyle buluşması ayı olmasını ben temenni ediyorum. Yani yeryüzüne inmiş olan ayetler bu Ramazan'da da bizim kalbimize tek tek insin. En güzel şekilde onları hayatımıza uygulayalım. Ondan sonra Allah şöyle buyuruyor. Kim bu günlere ulaşır da o günlerde hasta olur veya yolculukta olursa tutamadığı gün sayısınca daha sonrasında tutsun. Yani kazasını yapsın. Eğer tutmaya gücü yetmiyorsa da bir yoksula fidye versin diye söylüyor. Onun dışında oruç gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Yani eşler cinsel ilişkiye girebilirler. Bunda bir yasak yok. Oruç açtıktan sonra imsak vaktine kadar. Ve orada Allah'ın kullanmış olduğu bir betimleme, bir ifade var. Çok güzel bir ifade. Ona yeri gelmişken ben vurgulamak istiyorum. Orada eşler için, kadın erkek için diyor ki Allah, onlar size örtüdürler, siz de onlara örtüsünüz. Yani bu çok güzel bir betimleme, çok güzel bir tasvir. Yani kadınla erkeğin birbirini tamamlayan iki tane unsur olduğunu Allah bizlere hatırlatıyor, tasvir ediyor. Bir şarkı vardı, Yıldız Tilbe'nin Delikanlım şarkısı, eski bir şarkı. Çok sevdiğim bir kısım var orada. Diyor ki, üşüdüm, yorgan misali seril üstüme. Yani Yıldız Tilbe bu şarkıyı yazarken Kur'an'dan ilham aldım bilmiyorum ama benzer şeyleri söylüyor. Allah çok güzel bir şekilde betimlemiş. O da güzel bir şekilde anlatmış. Bunu da söylemek istedim.
Ve ondan sonra imsak vaktine geliyoruz. Allah şöyle buyuruyor imsak vaktiyle ilgili. Gecenin karanlığı şafağın aydınlığından sizce ayırt edilinceye kadar yiyin için. Şimdi bu konuya birazdan döneceğim. Bundan evvel, doğru bilinen yanlışlardan evvel yanlış olduğu apaçık belli olan, çok bariz belli olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Yani çok sinirlendiğim, çok üzüldüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. İşte her sene duyuyoruz haberlerde, etrafımızda oruç tutmadıkları için dayak yediler, dövüldüler vesaire gibisinden. Yani ben bunu tek kelimeyle iğrenç diye nitelendiriyorum. Bir Müslümanın kalkıp da diğer bir Müslümanı oruç tutmadığı için yargılaması, bunun üstüne ona dayak atması, şiddet uygulaması, dövmesi iğrenç bir olaydır. Diyelim ki iyi niyetliler. Bunu demek istiyoruz ama diyemiyoruz. Hiç de iyi niyetli değiller. Onu da söyleyeyim. Çünkü iyi niyetli bir insan asla şiddet uygulamaz, asla kimseyi dövmez. Yani Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresindeki 256. ayette Allah bizlere şöyle buyuruyor. Dinde zorlama yoktur. Çünkü doğruyla yanlış, hakla batıl birbirinden kesin olarak ayrılmıştır. Allah bunu böyle buyuruyor. Zorlama yoktur diyor. Siz kalkıyorsunuz, oruç tutmuyor diye güya insanları yargılayıp onları dövüyorsunuz. Yani siz kim oluyorsunuz da böyle bir şey yapma hakkını kendinizde görüyorsunuz? Bunu yapmak Allah olmaya soyunmak demektir. Haşa. Hiç kimse Allah'ın temsilcisi değildir. Hiç kimse Allah'ın jandarması, Allah'ın bekçisi değildir. Kimse Allah olmaya soyunmasın. Güya size göre onlar yanlış yapıyor. Peki yaptığınız kendi yanlışın farkında mısınız? Sizin yaptığınız yanlış en büyük günah. Şirk koşmak, Allah'ın affetmem dediği, en büyük günah olarak nitelendirdiği şirk koşmayı siz gerçekleştiriyorsunuz. Bir insanı yargılamak Allah'ın görevidir. Peygamber dahi insanı yargılayamaz. Hatta Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Peygamberimize bile Allah diyor ki, beni yarattığım kulumla baş başa bırak. Ya bunu yapanlar kendilerinde bu yetkiyi, bu hakkı nereden bulup nereden görüyorlar, nereden alıyorlar? Onlar kendileri önce bir ibadetlerini sorgulamalılar, Müslümanlarını sorgulamalılar, ondan sonra oruç tutmalılar. Onların düşünmesini ben istiyorum. Biz de bunlara doğru şekilde cevap vermek durumundayız, eleştirmek durumundayız, yanlış olduğunu söylemek durumundayız. Herkes kendi ibadetine baksın. Yani siz önce tuttuğunuz orucun sadece aç kalmak olmadığının farkına varın. Oruç tutmak demek sadece aç kalmak demek değildir. Aynı zamanda orucun da bizi tutması gerekiyor. Oruç tutmak bilinçli bir Müslüman olmaya yaklaşmak konusunda bir adımdır. Ki kaldı ki Yani fiziki şiddetin yanı sıra işte toplumda bir sosyal baskı da var. Toplum baskısı da var. Mesela işte bir ortamda bir insan oruç tutmuyor, sonra böyle farklı bir gözle bakılıyor. İşte böyle eleştirel bir gözle, böyle yargılayıcı bir gözle, aşağılayıcı bir gözle bakılıyor. Bu da asla doğru olmayan bir davranış. Bu da çok yanlış bir davranış. Onu da söylemek istiyorum. Hiç kimse hiç kimseyi oruç tutmuyor diye, oruç veya oruç tutuyor diye değerlendiremez, yargılayamaz. Bu Allah'ın yapacağı iştir. İnternette bir yazı görmüştüm. Sahibinin Fatih Sultan Mehmet olduğu yazıyor ama doğru mu bilmiyorum. Ama söz çok güzel. Diyor ki, bizler diyor oruç tutuyor musun, namaz kılıyor musun, zekat veriyor musun gibi Allah'ın kula soracağı sorular sormak yerine bir ihtiyacın var mı, aç mısın, sana yardım edeyim mi gibi kulun kula soracağı sorular sormalıyız. İşte gerçekten öyle olmalı. Herkesin ibadetinin hesabını herkes Allah'a kendisi verir. Ve bunu karşı gelenler de şöyle söylerler. İşte bir insan hasta olduğu için tutmayabilir vesaire derler. Tabi bunlar doğru. Fakat ben şunu da eklemek istiyorum. Yani bir insan keyfi olarak oruç tutmuyorsa dahi ona kimse karışamaz. Yani Allah bunu zorlamıyor. Allah bunda böyle bir baskı yapmıyor. Cebir kullanmıyor. Siz kalkıp kim oluyorsunuz da böyle bir şey yapma hakkını kendinizde görüyorsunuz? Yani bu çok önemli bir konu. İyice üstüne basarak söylemek istiyorum. O yüzden bir insan keyfi olarak oruç tutmuyorsa bile bizim ona karışma hakkımız yoktur. Veya çocuğumuza, annemize, babamıza, eşimize dahi oruç tutmaya zorlama gibi bir şey yapma hakkımız yoktur. Yargılama hakkımız yoktur. Bunu da iyice belirteyim. Evet, doğru bilinen yanlışlarda imsak konusunu söylemek istiyorum. Bu çok fazla doğru bilinen bir yanlış. Büyük bir konu. Kur'an-ı Kerim'de söylemiştim. İmsak vakti o beyaz çizgiyi görünceye kadar olan süredir. O zaman oruç tutmaya başlamamız gerekiyor. Fakat Diyanet'in yapmış olduğu imsakiyede imsak vaktinde okunan ezan hava zifiri karanlıkken okunuyor. Yani bakıyoruz hava zifiri karanlık, ezan okunuyor. Ancak bir saat sonra, hatta bazen daha uzun sürüyor. Bir saat sonra filan havada o beyaz çizgi görülmeye başlanıyor. Bu durumda ne oluyor? İnsanlar fazla bir oruç tutmaya maruz bırakılmış oluyor. Nasıl ki Diyanet'in yaptığı doğru şeyi takdir ediyorsak, yanlış şeyi de düzeltmek zorundayız. Kur'an'ı referans çerçevesinde söylemek durumundayız. Çünkü doğru olan Allah'ın buyurduğudur. İnsanların yaptığı değildir. İmsak vakti o beyaz çizgi bizce görülünceye kadar olan vakittir. İnsanlara fazla oruç tutmanın hiçbir manası yok. İşte şöyle söylüyorlar, bu garantiyi almak için yapılan bir şey, daha iyi oruç tehlikeye düşmesin diye. Yani burada 5-10 dakikadan bahsetmiyoruz. Bir saatten bahsediyoruz. Kaldı ki Allah bunu düşünmedi mi? Haşa. Allah bize bunu söylüyor, başka şekilde söylüyor. Biz daha bunun neyin tartışmasını yapıyoruz? O zaman birisi de kalksın desin ki bence 12'ye alalım imsak saatini, daha garanti olsun.
Bunu herkes ne der? Herkes buna karşı gelir. Kimse buna razı olmaz. Veya şöyle düşünün. Bir insan çıksa, oruç süresini böyle bir saat azaltmaya kalkışsa herkes buna nasıl tepki gösterir? Çok sert tepki gösterir. Buna karşı gelirler. Azaltmaya gelince tepki gösteriyoruz da çoğaltınca ne tepki göstermiyoruz? Nasıl ki bu yanlışsa diğeri de yanlış. O yüzden doğru olan şey Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın buyurduğudur. Ve insanlar şunu söylüyorlar. Biz bunu söylediğimiz zaman işte Diyanet bunu söylüyorsa biz buna uymak zorundayız. Sorumluluğu onlara atarız. Onlar sorumlu olur. Allah onlara hesap verirler. Bu kadar çoğunluk insan yanlış yapıyor. Siz mi doğru söylüyorsunuz? Bu kadar zamandır yanlışsa şimdi mi doğru oldu? Gibisinden şeyler var. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda doğrunun kriteri çoğunluk değildir. Yani bir şeyi çoğu kişinin yapması o şeyin doğru olduğunu göstermez. Hatta tam tersi Kur'an'a baktığımız zaman çoğunluğun genellikle yanlış yaptığından Allah bahseder. İşte insanların çoğu akıl erdirmiyorlar. İnsanların çoğu düşünmüyorlar. İnsanların çoğu farkında değiller gibi ayetler var. Hatta direkt bir ayette Allah şöyle buyuruyor. Yeryüzünde yaşayanların, yeryüzündekilerin çoğuna uyacak olursan seni muhakkak Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar ancak zanna uyuyorlar ve onlar sadece yalan söylüyorlar. İşte bu Allah'ın sözü, benim sözüm değil. O yüzden bizim de kriterimiz Allah'ın kelamı olmalı. Yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman Allah'ım çoğunluk böyle yapmıştı, biz de o yüzden böyle yaptık gibi bir bahanemiz söz konusu olamaz. Hepimiz de Allah'ın huzurunda hesabımızı en güzel biçimde vermek istiyoruz. Buna kalpten inanıyorum ben. O zaman insanların yaptığı yanlış şeyleri çoğunluk yapıyor diye yapmayalım. Allah'ın buyurduğu şeyi, doğru olan şeyi yapalım. Ve bu da vebali çok ağır bir olaydır. Onu da söyleyeyim. Yani bunu böyle söyleyenlerin sorumluluğu çok yüksek. Yarın bir gün Allah'a hesap verirken çok zorlanacaklar diye düşünüyorum.